Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Word üzerindeki dosya işlemlerini işleyeceğiz. Evet, bu işlemi gerçekleştirebilmek için daha önce hazırlanmış bir Word dokümanı, yaklaşık 10 sayfadan oluşan bir Word dokümanı açtık. Dosya menüsünü inceliyoruz. Dosya menüsü içerisinde bilgisayardaki Word dokümanının girdisi, çıktısı işlemleri gerçekleşecek. Neler var? Yeni bir Word dokümanı açmak istersek mevcut belge haricinde yeni butonunu kullanıyoruz. Aç dediğimiz zaman yine aynı şekilde yeni bir Word dokümanı açabiliriz. Kaydet dediğimiz zaman bunu kaydedebiliriz. Zaten CTRL S, S kombinasyonuyla da gerçekleştirebiliyorduk. Farklı kaydet dediğimiz zaman ise yapalım. Tabii bu Office ürünlerini, Microsoft Office ürünlerinin hepsinde bu tarzda yeni var. 2013 eskisinde olmayan 2013 ve sonrası işlemlerde karşımıza çıkan kısım OneDrive'a aktarabiliyorduk, bilgisayara aktarabiliyorduk veya gözet butonundan farklı bir konuma aktarabiliyorduk. Evet, bilgisayar gözet butonundan masaüstünü seçiyorum. Şöyle açalım daha net görebilmeniz için. Evet, farklı kaydet demek mevcut dosya uzantısının farklı farklı biçimde kaydedilme işlemidir. Burada dosya türü değiştirilir. Genelde farklı kaydette. Normal kaydet işleminde yeni açılmış bir Word dosyası docx uzantılı bir şekilde kaydedilir. Neden farklı kaydedilir? Burada aslında Word dosyalarında iki tane genel amaç vardır. Bir, eğer docx ise uzantı, bazen doc'a ihtiyacımız olabiliyor. Yani Word 97 veya 2013 sürümüne ait, eski sürümlere ait bir uzantıya ihtiyacımız olabilir. Çok nadir bir durum ama bu şekilde buradan doc olarak seçip kaydedebiliyoruz. İsmi otomatik olarak oluyor. Veya en çok tercih ettiğimiz şey özellikle 2013 sonrası gelen Word sürümlerinde PDF'e biliyorsunuz dokümanları hazırladıktan sonra üzerinde değişiklik yapılmasın ve daha hızlı bir şekilde aktaralım, paylaşalımdan dolayı PDF formatında bunları paylaşabiliyoruz. Bu gibi durumda PDF'e dönüştürmek için harici yazılımlar da var ama Word'ün içerisinde farklı kaydet seçeneğinde PDF bölümü de vardır. PDF'i seçtiğimiz zaman direkt kaydede tıklayıp bunu PDF halini de kayıt altına alabiliriz. Evet. Şu anda kaydediliyor. Masa üstüne baktığımız zaman tam metin PDF şeklinde kaydedildiğini görüyoruz. Dosya seçeneğine tekrardan geliyoruz. Tabii Adobe PDF olarak kaydet dediğimiz şey belki sizde görünmeyebilir. Bu Acrobat DC, Acrobat Reader gibi PDF programları indirdiğimiz zaman bazı PDF yazılımları, uygulamaları Word'e, Excel'e kendi dosya yapısını ekleyebilir. Bu da ondan kaynaklı bir şey. PDF'i direkt kaydedebiliyor. Zaten Word'de böyle bir özellik vardı. Bu da Adobe uygulamasından gelen bir özellik.
Yazdır bölümüne geliyorum. Yazdır kısmı CTRL-P ile de geçiş yapabileceğimiz bir bölüm ve çıktı almak için kullanıyoruz. Yazdır bölümünün sağ tarafındaki kısımda doküman ön izleniyor. Bakın dokümanımız görünüyor. Kaç sayfa olduğu görünüyor ve sağ tarafta da bunu büyütüp küçültebileceğimiz bir yakınlaştırma ekranı var. Aynı ana ekranda olduğu gibi. Kaç tane çıktı alacaksak bunu belirtiyoruz. Kopya alacaksak yazdır butonuyla direkt yazdırma işlemi başlayacak. Ama daha öncesinde yazıcı tercih etmemiz gerekiyor. Bilgisayarımıza yüklü yazıcılar yazıcı bölümünde listelenmektedir. Hangi yazıcıyı tercih etmemiz gerekiyorsa bunu buradan seçmemiz gerekiyor. Ayarlar bölümünde tüm sayfaları yazdıracaksak ki başlangıçta bu şekilde gelir. Eğer tüm sayfaları yazdırmayacaksak hemen alt kısmındaki sayfalar bölümünü kullanabiliriz. 10 sayfalık bir doküman. Siz ilk 3 sayfasını yazdırmak istiyorsunuz. 1,2,3 şeklinde yazabilirsiniz. İlk 3 sayfayı yazar. Ya da 1, 5 veya 10 veya sadece tek sayfalar arka önünü yazdırmak istiyorsunuz. 1, 3, 5, 7, 9 yazdırdıktan sonra da 2, 4, 6 şeklinde yazdırabilirsiniz. Bu şekilde sayfa numarasına göre yazdırma işlemi gerçekleştirebilir. Dikey veya yatay yapabiliriz. A4 boyutunu ve kenar boşlukları bu şekilde ayarlayabiliriz. Fakat genelde bu tarz işlemler sayfa yapısı bölümünden tercih edilir. O kısmı da zaten işleyeceğiz. Evet. Paylaş kısmında da tabii yaptığımız dokümanı başka biriyle paylaşmak istersek bu bölümü de kullanabiliriz. Kişilerle paylaş deyip onlara OneDrive üzerinden gönderebiliriz. E-posta atabiliriz veya çevrim içi gönderebiliriz. Veya herhangi bir blog sitemiz varsa SharePoint olabilir, WordPress, Blogger gibi farklı blog temaları varsa burada da yazımızı yayınlamamız mümkün olacaktır. Dışa aktar dediğimiz zaman dosya türünü değiştirebiliriz. Yine PDF şeklinde oluşturabiliriz. Bunu farklı kaydet kısmından da yapabiliyoruz yine. Bu Adobe uygulamasından gelen bir menüydü. Belki sizde görünmeyecektir. PDF yine aynı şekilde PDF olarak çıktı, dışa aktarabiliyoruz. Sonuçta farklı kaydette de yaptığımız şey budur. Mevcut dokümanı dışa aktarmaktır. Dosya türünü değiştir dediğimiz zaman da bunu metin şekline getirebiliriz. Belki ihtiyacımız olur. Aslında burada yapılan işlem de farklı kaydetle yapılan işlem birebir benzerdir. Bakın farklı kaydet dediğimiz zaman göz at diyelim. Burada çıkan dosya yapılarıyla zaten dışa aktar kısmındaki dosya türünü değiştir bölümündeki kısımda aynı olacaktır. Kapat sekmesinde de uygulamayı kapatabiliriz. Yani açtığımız doküman dosyasını kapatabiliriz. Hesap bölümüne geldiğimiz zaman burası tabii en az kullanılan kısım. Windows Eğer Word dokümanımız lisanslıysa onların bilgisi, hangi Word dokümanlarını, özür diliyorum, hangi ofis ürünlerini yüklediğimiz burada görünüyor. Teması var. Renkli bir tema, koyu veya beyaz bir tema. Bunları tercih edebileceğimiz bölümde burada yer alıyor. Seçenekler kısmında da, seçenekler bölümünde de Word seçenekleri kısmı açılıyor ve burada uygulamanın, Word uygulamasının tamamını ilgilendiren ayarlar karşımıza çıkıyor. Buralarda ne yapabiliriz? Dil seçeneğini değiştirebiliriz. Eğer İngilizce ise bunu Türkçe'ye değiştirme durumumuz var. Şurada bulunan şeridi seçenekleri, sekmeleri şeridi özelleştir kısmından değiştirebiliriz. Olmayan bir şeyimiz varsa, sekmemiz varsa buradan ekleyebiliriz veya kullanmadığımız bir sekme varsa postalar sekmesi, biz bunu kullanmıyoruz. Daha az yer kaplaması için buradan kaldırabiliriz veya işin teknik taraftan geliştirici kısmına geçmek istiyorsak buradan onu aktif hale getirebiliriz. Bu gibi genelde işlemleri buradan tüm Word dokümanlarını ilgilendiren kısımları da buradan geliştirebiliyoruz.